Merhaba arkadaşlar, bugün soğuk kek yapacağız. Tabii annem oturuyor. Ben yapacağım. Ekmeği sonra çırpıcıyı aldım. Çırpıyorum. Şimdi kaşık alayım. Şimdi şeker koyacağım. Bir tane bardak alayım. Şöyle. Kaç bardak anne?
Bir bardak.
Bir bardak. Hala olmadı. Kakaolu yapacağız. Malzemelerimiz 2 yumurta, 1 bardak şeker, 1 bardak süt, sonra 1 bardak yağ, sonra un, 4 bardak mı?
10, 2,5, 3 bardak.
2,5-3 bardak un, sonra kakao, kabartma tozu ve vanilya.
Yeter o kadar.
Şimdi koydum. Bu arada biz yani şey yapacağız. Kakaolu sonra bunu fırına atınca sonra onu delip yeniden üstüne süt koyacağız. Çünkü yani sulu olmasını istiyoruz ve güzel de oluyor. Biz birkaç kez yaptık. Bu yüzden arkadaşlar biz şekeri böyle kıtırtı çıkıyor. Onlar bitene kadar karıştırıyoruz. Yani öyle olması gerekiyor.
Bu arada arkadaşlar biz Uludağ'a, Paris'e falan gideceğiz, İtalya'ya, Amerika'ya. O zaman da oradaki gittiğimiz yerlerde yemekleri, gideceğimiz oyun, çocuklar için oyun yerlerini falan söyleriz. Zaten çekeceğimiz için. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yani yeni kanala görenler, yeni izleyenler hoş geldiniz. Zaten yeni açtık. Ama olsun. O kadar yeni değil ama. Ay, kabuk koymuşum içine. Anne.
Hı.
Yanlışlıkla
Hı.
kekin içine kabuk koymuşum.
Çıkarttın mı?
Çıkarttım.
Hı.
Sonra annem de şu an geldi. Ellerini mi yıkadı, tuvalete mi girdi bilmiyorum ama geldi. Kollarımızı sıvayalım ilk önce. Sonra annem bardağa şu an süt koyuyor. Ben hala karıştırıyorum bu arada. Onlar beni çok yoruyor ama kolay geliyor. Koyma ya da koy. Evet koy. Evet arkadaşlar, sütümüzü de koyduk. Karıştırıyoruz. Şimdi annem yağ koyuyor ama arkadaşlar yağ bitmiş durumda. O yüzden bizim evde başka yağlarımız da var. O yağlar, yani yemekte kullandığımız yağlardan yapacağız. O yağlardan kullanacağız ama yani bir şey fark etmiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben sütü de üstündeki köpükler gidene kadar karıştırıyorum. Küçükken öğrenmiştim bunları yani. Küçüklüğümden bu yaşıma kadar, 9 yaşındayım. 4 yaşımdan ya da 2 yaşımdan bu yaşıma kadar yemek öğrendim. Yani yemek yapmayı biliyorum ve yapmayı da seviyorum. Kötü gelmiyor. Alışverişi seviyorum. Mesela bugün gideceğim. Mesela biz bugün mıknatıs alacağız. Böyle yuvarlak. İşte o mıknatıslarla bir şeyler böyle deneyler yapmayı düşünüyorum. Her yer battı. Göstersem. Arkadaşlar şimdi size keki göstermeyeceğim. Şu an çok iğrenç gözüküyor ama her yer battı. Göstermek zorundayım. Gösteremeden duramıyorum. Evet, biraz iğrenç. Göstermeyeceğim dedim ama.
Yağı da koydun mu?
Ne?
Yağı.
Koydum.
Önce 2 bardak un koy.
Sonra bakalım.
Arkadaşlar bu arada ben şu an bunu yapacağız. Sonra kakao koyacağız. Kakao yani unu koyduktan sonra ama kakao çok güzel oluyor. Çok seviyorum ben kakao. Sonradan parmakla yalıyorum. Çok güzel. Bu arada un koyacağız. Bu arada kabartma tozumuz ve böyle vanilyamız var. Unuttum ne deniyordu. Tamam. Şimdi bir bardağımızı un koyalım. 2,5-3 bardak koyacağım. Yani 3 çeyrek bardak koyabilirim diye düşünüyorum. 3,5 bardak benim için yeterli ve çok da güzel. 3-2 bardak koyacağım dedim. Bir bardağımız çok güzel burada gözüküyor. Yay! Unlarımızı koyuyoruz. Onları koyuyoruz. Hepsini koymadım bu arada daha. İçinde çok var. Bu arada arkadaşlar bence bu kekler bazen çok tuz, yani sulu olmuyor yani. Sulu olmayınca da şey görüyorum ben. Anne! Annem şu an dışarıda. <laughs> Yağmur yağıyor. Evde tek ben varım şu an. Annem dışarıda, babam işte. Çok üzücü. Haberler açık bir de çok sıkıldım. Çok sıkıldım, evde tek başımayım. Ama sizle beraberim yani tek başıma olmuyorum. İyi ki siz varsınız burada. Ben tek başıma hiç... Evde burada benim Crybaby ve Labubu açışlarım var. Tabi sevenler izlesin, onları da koyarız tabi. Onların hepsini anneme atarım ben. Tabletimden ve telefonumdan çekmiştim çünkü iki yerden çektim. Çekiliyor. Annem sular altında kaldı. Arkadaşlar annem suların içinde kaldı. <laughs> Şu anda geliyor. Anne ikinci bardağı koyuyorum şu an.
Tamam. Şimdi vanilyayı da koy.
Al bakalım.
Vanilya kabartma tozu.
Vanilya.
Tamam şimdi.
Bizden daha fazla var gibi görüyorum. Kabartma tozu.
Şimdi
Oy. Ne değişiyor bilmiyorum. İkisi de beyaz renginde. Un da beyaz renginde.
vanilya tat veriyor. Kabartma tozu da hamurun kabarmasını sağlıyor. Kekin
Yani biliyorum da vanilyayı bilmiyordum. Ve yine unuttum.
tat veriyor.
Tat.
Vanilya tadı.
Vanilya tadı aslında kötü değil yani. Çikolatada da. Bu arada biz annemle yenilebilen slime ve çikolata falan yapmayı deneyeceğiz. Ev yapımı çikolata yapmayı deneyeceğiz annemle. Hem de şu an yanımda. Beraber yapmayı deneyeceğiz ama yani yapacağız değil mi?
Bakalım.
Ev yapımı çikolata ve burada çikolataları eritip yapmayacağız. Nasıl yapılıyorsa biz de öyle yapacağız. Bizim bir tane tanıdığımız bir yer var. Böyle baklavacı. Orada bir tane ablam el yapımı çikolata yapıyormuş. Ben çilekli aldım. Çok güzeldi tadı. Beğendim. Biz de onun daha güzelini yaparız diye. Böyle bir şeyler düşünüyoruz yani. Olmadı anneanneme sorarım. Anneannem çok güzel sarma yapıyor. Bir gün hep beraber sarma yaparız belki. Ha, sen sarma örmeyi biliyor musun? Anne sarma örmeyi biliyor musun?
Sarma sarmayı biliyorum.
İşte. Nasıl örülüyor?
Sarılıyor.
Ne biçim bir cevap bu?
İyice karıştırman lazım.
Şu an kakaonun kaşığını ziyan olmasın diye.
Hepsi kakaolu mu olsun istiyorsun?
Al. Hepsi kakaolu olsun istiyorum.
Biraz ben karıştırayım mı?
Kakao hayır.
Yoruldun mu? Birazcık ezmemiz lazım topak topakları.
Tamam. Tamam. Benden bitti, kakaolar çok az. Şuna daha vardı. Önemli. Kakao ile onu karıştırıyorum. Bir de şekeri.
Şöyle oldu. Gösterelim.
Battım.
Tamam.
Battım.
Şimdi dök bakalım.
Bekle.
Tamam. Şimdi döküyorum.
<laughs> Battım.
Evet. İçine. Havadan değil.
Bekle bir ilk ben yapacağım. İlk ben karıştıracağım.
Tamam. Hadi bakalım.
İçini döker mi? Bekle bir şunu yapayım olmadı. İçindeki tüm şekerleri de çıkartıyorum.
Tamam.
İçinde ne şeker bıraktım ne şey bıraktım. Şöyle. Etrafa yaymayı seviyorum. Anne baksana.
Evet.
Burada arkadaşlar kakao siyaha benziyor ama değil.
Kahverengi işte.
Kahverengi ama beyazla karışınca kahverengi olmuyor, siyaha dönüyor. Nasıl oluyor bu anlamadım. Arkadaşlar bakın şu an siyaha dönmek üzere. Anne bir gelsene bak, siyaha dönüyor resmen.
Hı hı. Evet.
Nasıl oluyor bu? Beyazla kahverenginin şeyi siyah mı?
Kakao boyuyor işte onu.
Uy. Dilimi değdirmek istiyorum ama değdiremeyeceğim. MasterChef'te olmak nasıl bir histir acaba? Sence ben katılmalı mıyım ya da sizce?
Evet, MasterChef çocuklar var. Ona katılabilirsin.
Var mı?
Hı hı. Karıştırayım biraz.
İyi, katılayım o zaman. Ben yoruldum.
Evet. Şimdi kabımızı
Ben istediğim kabı alabilir miyim? Üstten alacağım ben. Ne saçmalıyorum ki?
en üstte var. Sen birazcık karıştır.
Al. Ben hala merdivene çıkıyorum. Karış karış. Karıştırdım anne. Vıy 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 vıy.
Tarif ister misin?
Bakayım. Aa. Daha güzeli yak mı? Daha güzeli yak mı? Çok güzel isyan. Onu getir getir getir, bakacağım içinde ne var ne var ne var.
Bir şey yok, buz kalıpları var.
Ver ver anne ver. Bakacağım ben. Selam. <gasps> Kalp şeklinde çok güzel. Çok güzel. Böyle kalıplar var. Ne bilmiyorum ben. Hiç bileceğim bir şey değil. Aa, bardak kalıpları. He, şekil yapmak için kahveye.
Hı hı.
Aa, çok güzel. Aa, kurabiye şey mi ne?
Bu da olabilir.
Hayır.
Bu.
Arkadaşlar.
Bu. Bu.
Bilmiyorum.
Düz borcama yapalım mı?
Düz borcam.
Başka yok.
O zaman bu kalpleri yapacağız.
Tamam.
Bu iki kalbe yıkar mısın? Anne benim buradan en sevdiklerim şunlar oldu.
Tamam, buz kalıbı.
Bir de bu. Bu için çok sevdim. Ben bunu buz kalıbı yerine şey yapabilir miyim? Çikolata kalıbı.
Tamam.
Yeah. Arkadaşlar bakın. Burada kahve işareti var. 3 kalp var. Sonra böyle var. Böyle var. Mükemmel. Beğendim. Çok güzel ve pratik bir şey bence. Böyle cupcake kapları var. Böyle. Ve böyle buz şeyi var. Sonra bir de böyle yıldız şeklinde. Hala karıştırmak istiyorum.
Tamam mı?
Evet. Çok güzel kıvama geldi.
Al bakalım.
Minnak benim. Bakın minnak. Bunu kurulayacağım ama ben.
Al.
Kurulamamız lazım yoksa çok kötü gözüküyor.
Koy, hayır kurulama. İçini kurulama.
Ya la li li li. İlk küçüğe koyacağım çünkü küçük benim. Çünkü ben küçüğüm. Anne yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Anne yardım et.
Tamam, yeterli.
Nasıl durduracağım?
Dur bakalım.
Nasıl durduracağım bilmiyorum.
Tamam, dur.
Taştı taştı.
Yala. Ellerini yalamıyorsun. Çünkü daha iş yapıyoruz. Şimdi bunu dur bakalım. Buradan akan bir şey var mı? Buraya koyduk. Şimdi dikkat et oraya.
Evet.
Hayır. Ellerini yıkaman gerekiyor şimdi.
Niye ki? Niye, ne olmuş? Tamam, yıkayayım. Yıkadım, ne oldu? <laughs> Güzel akıyor, akıyor. Bal gibi. Baldan bile tatlı. Ama anne bana bırakmıyorsun.
Bakacağım sana da.
Bana da bırak. Yo, yuh yuh. Anne hepsini almak nedir ya? Birazcık bana bıraksaydın.
Tamam. Kalıbımız da hazır. Ay, altına mı geldi?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya.
Bunu da.
Sonra?
Sonra bunu fırına koyuyoruz.
Sonra?
Aç bakalım fırınımızı. Bu burada kabaracak. 180 derece dedik. 25 dakikaya koyduk. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz.
Part 2.